Projemiz hayata geçiyor. Çok yakın bir süre içerisinde bunun da ihalesine çıkıyor olacağız. Merkezi teslim binasının avantajı şudur. Herhangi bir fakülteye veya birime bağlı değildir. Düşünün, birçok dersliği var. İsteyen programı da o sanki rezerve etmiş gibi bütün dersler orada yüksek verimlilikle yapılabiliyor olacak. Örneğin dersliklerin kullanım oranı bu sayede yüzde doksanın üzerine çıkıyor olacak. Çünkü ihtiyacı olan herkes bu binayı kullanabilecek. Bu da şu anlama geliyor: daha verimli ve çok daha fazla sayıda e, birimlerimiz, programlarımız bu binadan yararlanıyor olacak. Bir diğer yatırım ise üniversitemizin aslında kapalı spor salonu var ama Spor Bilimleri Fakültesi yoktu diyebiliriz. Spor Bilimleri Fakültesi var ama kapalı spor salonu içerisinde uygun olmayan şartlarda eğitim ve öğretimini yapıyordu. Hocalarımız orada çalışıyor. Üniversitemiz ilk kez uluslararası standartlarda bir spor bilimleri fakültesine kavuşuyor olacak.